Bek Bek Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün ne çekiyoruz? Küçük, orta, büyük yeme yarışması çekiyoruz. Daha fazla bu tarzda videoların devam istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan isterseniz video geçelim. Zaten nasıl olduğunu biliyorsunuzdur çoğunuz. Küçük bir ne seçtiyse kağıttan küçük mü seçtik? O zaman küçük yemek gelecek veya içeceğiz. O şekilde. Şimdi o zaman gözlerimizi kapatalım. 3, 2, 1.
Ne geldi? Ne geldi?
Bana küçük geldi.
Büyük mü?
Ay yine mi orta ol?
Daha büyük geldi. Yağmur'a orta geldi.
Ya bu ne?
Neyse şimdi yemeklerimiz gelecek. İsterseniz yemeklerimiz gelene kadar bekletelim videoyu. Evet, mayonez çıktı. Bana şöyle kaşığından. Daha büyük.
Ben yerim, benim için sıkıntı yok.
Ben de yerim. Yiyorum. Çok güzel.
Oo.
Benimki direkt bitti.
Daha var mı?
<laughs> Daha da bitirdi. <laughs> Evet, hepimizinki bitti.
Daha var mı ya?
Evet.
Biraz güzeldi.
Evet, diğer turda görüşmek üzere.
Yediniz mi?
Evet, şimdi diğer turdayız ve kağıtlarımızı seçeceğiz. Herkes gözünü kapasın. 3, 2, 1.
Ama ağzına sıçtım aldım.
Lan!
Kalmadı mı lan? Lan yok mu?
Daha yere düştü kanka. Burada. Yere düştü.
Bekle. Lan oğlum büyük mü geldi?
Aldım al. Büyük gelmiş bana. Orta.
Lan küçük mü geldi?
Taha da küçük, evet.
O büyük ben sana.
Ya ama büyük ya, benden birkaç bir şey var.
Bakayım.
Orta geldi bana.
Aynen.
Küçük. Evet. Şimdi yemeklerimiz gelecek. Ver sana. Ver Yağmur. Evet, şimdi bu arada tanıştırmayı unutmayın. Bu bayağı videolarda vardı.
Evet.
Yağmur kuzenim İstanbul'da. Biz şu anda Samsun'dayız ve Kurban'dayız. Burada Taha var. Bu da zaten iki videodur biliyorsunuz ki var Brawl Stars videolarında. O yüzden çok teşekkür ederim bu videomda da olduğu için. Şimdi lafı uzatmadan isterseniz yemeklerimiz gelsin. Evet, önümüze yemeklerimiz geldi. Bana soğan, hepimize soğan geldi. Yağmur'a büyük, Taha küçük, bana orta kıvamlı mısın? Abi soğan hiç sevmem.
Nasıl?
Ya güzelmiş.
Güzel.
Ne?
Çok güzel. Ama biraz yakıyor.
Ay hepsini yiyince bir kötü oldu.
Evet.
Bir de küçüğüm ya.
Aa, gözlerim.
Yağmur kesin yiyemeyecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Bana El Fatiha okuyun.
Ağzım kokuyor ya. Çok acı.
Ben direkt attım.
Tamam, benim Yemeyecek misin? Yağmur yemiyor.
Hayır.
Ben yerdim. Ya atmayı unutmayın.
Bir parça yedim zaten.
Ya ama gerçekten yemeyecek misin?
Yemeyeceğim.
Yerdin ya.
Benim ağzım da çok yanıyor.
Benim yanmıyor.
Eğleniyor musun? Bu arada eğlenen kişi yarışma sonunda kaybettiği için <laughs> onu yemek zorunda.
<laughs> Bir daha yemeğe katlanamam. Bekle böleyim bari, böyle yapsam daha güzel olur.
Aa.
Lokumum çilekli olsun. Fıstıklı olmasına dikkat et. Ve bana papatya dök.
<laughs> Anlamadım.
Bizimki bitti.
Ya biraz bekledikten sonra böyle acısı geçiyor ya.
Yemeyecek misin? Aynen.
Güzelmiş.
Hatta biraz yedikten sonra acısı geliyor. Sonra geçiyor. O kadar acı değil.
İki de öyle bir soğan varmış.
Yararlı yararlı hadi.
İki de öyle bir soğan varmış ya.
Ben yemeyeceğim işte sonra.
Yemiyor musun?
Tamam, sonda yiyeceksin. Bunu saklayalım.
Evet, bunu sonunda yiyeceğiz.
Bunu saklıyoruz.
Bunu saklıyoruz. Bunu saklıyoruz ve Yağmur eğleniyor alkışlarla. Bir yarışma oynadı. Evet, neyse diğer turda görüşmek üzere. Evet, şimdi Yağmur bir değişiklik oldu. Yağmur çıkmadı çünkü şöyle bir şey var. Puanlı oynuyoruz. Biz iki hale yediğimiz için Yağmur 1.
İki değil bir.
En son kazananı belirleyeceğiz. Şimdi Yağmur yemediği için 1 ama onu yemeyecek sonra en sonunda. Sadece puanla gitti. O kadar. Şimdi kapatmayalım mı?
Gözümüzü kapatmayalım. Kapatmayalım bence.
Tamam, bence de kapatmayalım. O zaman atıyorum. Attım.
Oğlum.
Aldım. Hadi hadi.
Hadi.
Hadi küçük, hadi
Ne geldi?
Bismillah.
yalvarırım küçük.
Ne geldi?
Büyük mü geldi?
Orta geldi! Orta geldi!
Küçük geldi, küçük geldi, küçük geldi.
Hadi. Hiç büyük gelmedi bana şu ana kadar. Hiç büyük gelmedi. Yes.
Bana bir kez büyük geldi hiç.
Ya böyle şanssız şanssız.
Yes.
Ben tüküreyim. Gidin lan gidin. Allah Allah ya. Bu ne oğlum?
Evet, kağıdınızı katlayın. Ver prodüksiyonu.
Dırırın dırırın.
Öldük öldük.
Abi ne gelecek merak ediyorum. Tahmin edebiliyor musunuz siz?
Ben edebiliyorum.
Ay inşallah yumurta gelsin yani, yumurta gibi bir şey gelsin.
Ben tahmin edebiliyorum ama.
Bence kötü bir şey getirmezler bu sefer. Çünkü tatlı getirirler. Çünkü iki turdur. Yani mayonez aslında kötü değil de soğan kötüydü. O yüzden bence tatlı bir şey getirirler.
Bence acı getirecekler sonra tatlı. Hani dedik ya biz.
Öyle. Neyse. O zaman neyse yemekler gelsin. Görüşmek üzere. Evet şimdi soğan, limon geldi.
Ay küçük hayat. <laughs> Hayatımı kurtardın limon. Büyük gelseydi ben ölürdüm zaten.
Bu ne ya?
Neyse.
Çok ekşi.
Ekşiyi severim. Ben biraz da ilgilenirim. Ama bayılırım.
Vallahi çok ekşiymiş.
Taha büyük çıktı yalnız. Oha! Kabuğunu da yiyor çocuk.
Oh.
Yiyeceğim.
Ah, çok ekşi.
Benim zaten direkt elden gitti.
Ha yok ya, iyiymiş.
Emir abi benim direkt zaten elden gitti. <laughs> Ben suyunu içtim, bitti bu bitti.
Benimki de bitti. Tek kabuk aldım.
Kabuğunu değil istersen niye söylüyorsun?
Şey çekirdeğini buraya koydum. Çekirdeği yemiyorum ben.
Tamam aynen çekirdeği yemem.
Ben çekirdek dedim. <laughs>
Benim bitti.
Ben de öyle.
Ben zaten suyunu içtim de zaten bitiyor bu.
Ben ekşi sevmiyordum ama bu fazla ekşi değilmiş.
Aynen. Böyle bir şey gibi ama şu an hatırlamıyorum. Daha iyi misin? Havalar yerinde mi?
Limon tadında ama biraz şekerli olsun daha güzel.
İyiyim.
Hayır.
Tamam, Taha da bitirdi.
Ah çok güzel.
Evet, hepimiz alın.
2 3'sünüz. Ben 2'yim, siz 3'sünüz.
Evet, biz 300, Yağmur 2. Evet, o zaman diğer turda görüşmek üzere. Hadi diğer tura geçelim o zaman. Evet, en son puanlarımız ben 3, Taha 3, Yağmur 2 idi. Limon yedik. Şimdi sıradaki tura geçmek için çekeceğiz kartlarımızı. Evet, attım gitti.
Ya Allah.
Büyük geldi.
Oh.
Abi büyük geldi.
Orta geldi.
Oh küçük.
Ya inşallah güzel bir şey gelir ya. Büyük geldi ilk kez.
Hayır, güzel bir şey gelmesin.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Güzel bir şey gelirse çok küçük olur
Ay inşallah.
Bayağıdır kötü yiyoruz ama.
bende.
Tek yediğimiz güzel mayonez.
Ve şey limon.
Aynen.
Limon kötüydü ya biraz.
En kötü neydi?
Limon çok güzeldi.
En kötü.
En kötü mü?
Yok, dişlerinizi bir birleştirin, kötü oldu limondan sonra.
Şeker. Aynen cızırtma. En kötü hangisi cidden?
En kötü mü?
3.
Soğan.
Soğan da aynen. Neyse. O zaman yemeklerimiz gelsin isterseniz. Yemeklerimiz gelince görüşmek üzere.
<laughs>
Abi yumurta çıktı ya. Yumurta suyu çıktı. Çiğ bir yumurta.
Ben içerim. Hayatımda bir kez daha içmiştim.
Yağmur'a küçük çıkmıştı. Abi.
Kime büyük çıkmıştı bu arada?
Bana şansıma ya.
Bunu ben orta.
4 tane çektim. Bir tanesinden büyük çıktı, o da yumurta denk geldi.
3 tane çektim.
Hiç iyi bir şey çıkmıyor mu ya?
Bir tane kaldı zaten.
Evet, bir tur kaldı.
Abi.
Ben bir tadına bakacağım. Ay yapamıyorum. <laughs> Aa, ağzımdan geçemez ki bu.
Yalnız boylarımız büyükten küçüğe doğru.
<coughs> Bu ne ya?
Ağzımdan <laughs> geçmiyor.
Ya bu ne? Yağ gibi bir şey bu.
Ben şimdi...
Bu ne?
Lan yağı da içemezsen yuh ya.
Abi. Hayır, daha kötü gibi.
Abi burada vıcık gibi bir şey var.
Gıcık mı?
Emir abi az kameraya baksana.
İçilmiyor.
Emir abi.
Baloncuğu oluşuyor bunun.
Emir abi az kameraya bak.
Hı.
Ben küçük, sen büyük, sen orta, bu büyük.
Lan bu ne ya?
Su gibi içemez.
Yok ben bunu içmem.
Abi gelmiyor bir kere.
Küçüğüm abi, bu içilmez bile.
Taha ben şöyle yapalım kanka. Biz ikimiz bunu içmeyelim. Hem Yağmur da içer, eşit oluruz puanlarımız. 3 3 3.
Hayır.
Tamam. Ben seninkini içsem olur mu?
Ne alaka? Sen de küçük geldi.
Yok ben içmeyeceğim.
Abi gerçekten baloncuk çıkıyor bak.
İçmiyorum.
Bak ne kadar.
İçerim ama Taha'nkini içerim.
İçmiyor. Evet, diğer tura geçelim. Evet, ben içemeyeceğim. Yağmur içme kararı aldı. Taha da içecek misin kanka? İçmeyecek.
İçeyim mi?
Yağmur çok az yani, içersin onu da.
İçersin ben.
Ama gitmiyor bak şimdi, bak gitmeyecek. Oha.
Oha.
Kaldı. <laughs> Çok az kalmış, iç şundan.
Lan hayvan gibi içti ya.
Oha.
Bana belki Ben de belki
Evet, Yağmur da 3 oldu. Ben de 3 oldum ve Taha da 3 oldu.
Bunu içemeyen de ne bileyim ya.
Neyse. Ya bizde fazla var, şuna bakın. En fazla bende. Taha'nınki orta zaten. Neyse, diğer tura geçelim isterseniz. Orta büyük yarışmamız devam ediyor. Evet, şimdi Taha da geliyor. Tekrardan çekeceğiz. Yağmur 3, ben 3, Taha 3.
Abone olmayı unutmayın.
Çekiyoruz.
Ya lütfen çok gelsin.
Yazılardan okumaya çalışıyorum.
Büyük.
Küçük yazıyor. Küçük! Küçük! Küçük!
Emir Özsoy.
Ah. Yes be! Küçük geldi. Güzel güzel güzel.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Aynen, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
İnşallah kötü şey gelmez.
İnşallah kötü bir şey gelmez lütfen.
İnşallah.
Evet, neyse. O zaman Taha videoyu duraklatsana kanka. Evet, o zaman lafı uzatmadan isterseniz diğer yemeklerimiz gelsin. Küçük orta büyük yarışması devam ediyor. Evet, önümüze sular geldi. Bana küçük çıkmıştı zaten, hemen içeriz.
<laughs>
Nasıl değil? İçine bir şey koymuşsunuz.
Ben vallahi içtim.
Yere sıkmış mı?
<laughs> Büyük çıkmıştı. Yumurta mı ne koydunuz? Ya ne koydunuz?
Oğlum için ya.
Ne koydunuz?
İçme suyu, içme suyu. Ama içme suyu.
Hayır değil, değil. İçinde ne var?
Tuz.
Tuz değil bu. Hayır, buna yemiştik.
Oğlum tuz koyduk, tuz koyduk.
Ama biz bunu, ben yumurtanın falan şeyini benzettim.
Lan yumurta bardağı bu.
Bilerek bardakları değiştirdim.
Çay bardağıyla versek belki o yumurta vardır da içmem.
Ben içtim ya.
Oğlum hadi için lan.
Ya hep önceden söyleseniz.
Bu yumurta.
Hayır, kapa burnu direkt göm.
Yumurta. Yumurta.
Değil.
O zaman sirke.
Ben gömdüm su anladım ya.
Oğlum tuzlu su.
Bu tuz olamaz ama.
İçme suyu bir de çeşmeden ben doldurdum hepsini.
Hı?
Arıtmadan. Oğlum içsenize.
Lan ben içtim.
Ya. İyi ki de küçük çıkmıştı var ya.
En çok da buna koydum ha. Tuzu. Bastım.
Ha?
En çok da sana koydum.
Bana mı? Bana mı?
Evet.
Bu tuz değil.
Oğlum tuz.
Değil.
Değil.
Tuzlu olsa yukarı çıkardı.
Ya gel bırak hadi. Ben istifa ediyorum.
Cidden mi tuz değil?
Bir şey yapardım da şimdi.
Yemin edin. Yemin edin tuz olduğuna.
Yemin ederim tuz diyor. Hatta içme suyu koydum.
Artık bana olmasın o zaman.
Yarım bardak su bile içemediniz ya.
Tuz olabilir aslında var mı? Bak tuz değil mi?
Ben hemen suyu sanıp içtim, bir tadım çektim.
Ben istifa ediyorum.
Abi tuz mu bu cidden? Bence de değil. Biz bunu yedik çünkü. Yumurta veya limon.
Yumurtaya çok benziyor. Vallahi yumurtaya çok.
Aynen yumurtaya çok benziyor.
Yumurtaya dehşet.
Lan yumurta zaten içememiştik. Ne alaka?
Oğlum ama içemedik diye bir şey yapmış olabilirler.
Aa bir dakika, ben içtim ya, ben tadını biliyorum. Buna yani aynısı gibi.
Aynen ben de içmeye çalışmıştım. Aynısı gibi. Bana da hatası aynı geldi.
Ben 30 yani.
Nasıl tuzlu abi?
Lan biz korona olduk. Tatma alamıyoruz.
İçeceğim.
Ya iş zaten dikledim ben su sanıp.
Bu sirke.
Bunu dökün çünkü ben ağzımdan çıkartıp çıkartıp buraya koydum.
Ya bu sirke Taha'ya fazla tuz koymuşsunuz bence. Cidden sirke ya.
Ya yumurta bu yumurta.
Biraz.
Ya vallahi
Bir
Abi tuz böyle
yumurta.
bakayım mı?
olamaz.
Yok.
Bak bak kanka Allah seversen bak al al.
Hayır bu Yağmur şey yapmış.
Evet.
Yağmur şey yapmış. Git lan.
Çıkartıp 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 çıkartıp.
Sen de içtin ya. Baş yok mu?
Evet içtim ben de.
Tamam neyse hadi baş yerine geçelim.
Tamam diğerine geçelim ya. Abi gözlerim yaşardı.
Lan ben istifa edeceğim.
Hayır.
Aa.
Tam bütün kaldı ama.
Yağmur sen kaç oldun? 3, ben 4, Taha da 4.
Ne üçü lan?
3 kaldın. Evet. Küçük orta büyük yarışmamızın son turu. Ben 4, Taha 4, Yağmur 3. Çekiyoruz. Bismillah. İnşallah küçük gelir.
Allah ne olur küçük gelsin. Bak midem bozuldu zaten grip grip.
Küçük! Büyük! Küçük! Küçük!
Orta mı? Ya kaç tane tur attık anca mı orta çıkıyor?
Evet.
Lan oğlum büyük.
Acılı ketçap bu arada.
Abi. Nasıl?
İlk başta küçük bir tat aldım. Aa!
Aa, fazla yiyor.
Oo! Bak şu kadar.
Oo.
Evren şu kadar bir şey aldım bu. Aa!
Direkt atın kanka, direkt at. Sonra acısı gelsin. Yoksa daha fazla gelir acısı. Bitti. Ben 5'im. Daha 5.
Ben 4.
Yağmur yemiyor. Acılı değil mi?
Aa, ağzımı tuttum. Aa, ağzımda tutunca acısı biraz daha geçti.
Evet. Taha ile biz berabere kaldık. Yağmur maalesef ki 4 puanla kaldı. Elenimiz Yağmur oldu. Hediyen olsun. Bence bize hediye al ikimize.
Tamam.
Tamam. Olur mu kanka?
Olur.
Tamam. Yağmur bize hediye alacak. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü bayağı bir acı çektik. Daha fazla yani hayatımdaki çektiğim en kötü videolardan biri olabilir. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Instagram'dan da takip edin.
Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.